Evet Ali Hocam. Sanki sarıda bir hareket var. Bir tasmalasan onu.
Rüzgar gibi ya.
Rüzgar değil o.
Sanki rüzgar gibi de.
Yok yok. Bak. Gördün mü? Ya Allah de bir tasma çek. Boş deme. Üzülürüm. Sen de üzülürsün.
Boş.
Boş mu?
Boş.
Can sağ olsun. Bir
Sebebini söyleyeyim.
demek ki o stil iş yapabilir.
Stilin ben tutacağını düşünüyorum.
Başarılarının devamını diliyorum.
Sebebi bir. İğne problemi yok. İğne de şey. Ha bak bunu kıtlayamaz burada.
Yemin üzerine mi gelmiş?
Evet.
İğnenin üzerine yem gelmiş.
Bunun hepsini komple yutması lazım.
Hadi bakalım. Bekliyoruz. Çevrede belki elli tane balık yakalamaya çalışan arkadaş var. Hepsinin içerisinde Ali Hoca'nın azim ve gayretiyle inşallah biz balık alacağız. Evet dostlar. Sabah kar yağarken geldiğimiz merada bir balık almış olabiliriz. Uzun zamandır bir balık vuruşu göremiyorduk. Ali Hocam göründü mü?
Henüz değil, o çekip götürmüş onu.
Bayağı mı gitmiş? Bütün oltaları birbirine karıştırmış olabilme ihtimaline karşı şöyle biraz da yaklaşıyorum. Biraz kalamayı da kısalım. Evet.
Güzel bir sazan geliyor.
Ciddi misin? Batsın bu dünya.
Tebrik ederim seni. Tosun yakalamışsın.
Hem de net olsun. Böyle ucundan da tutuyor var ya, öyle çıksa gitti gidecek. Daha da gitti. Biz zaten bunu salacağız abi. Bu bizim kulvarımızın balığı değil.
Hay maşallah. <laughs>
Reis bu nedir ya?
Kuzgun canavarı yakalamışsın ha.
Kuzgun canavarı. Ağzına baksana.
Ağzına ağzına mı?
Ağzını delmiş bak. Ucundan yakalamışız. Üzerine de bastık mı heyecandan hayvanın? Salalım mı? Yoksa şu arkadaşlar isterse verelim mi?
Salayım mı?
Salma ya.
Kalsın mı? E tamam kalsın o zaman birazcık.
Kocaman balık. Livara koyalım, çır- çırpınsın burada.
Livara koyalım. Tamam. Evet dostlar.
Tamam hadi.
Minik bir
Şu elini arkadan tutsana. <laughs> Ay maşallah.
ben de suya düşmeyeyim.
<laughs> Tamam.
Düştüm. Eyvallah.